24 Aralık 2022 günlerden cumartesi ve domateslerim var. Onları topluyorum artık şimdi çünkü traktör geldi, bahçeyi sürmeye başladı. Şu anda diğer bahçemi sürerken ben de bu domatesleri burada ziyan etmek istemedim. Hepsini böyle topluyorum ve kenara atıyorum ve kenarda güneşte, balkonda kırmızırsın diyorum. Evet. Çeri domateslerim hala böyle dalında var arkadaşlar. Gayet de güzeller. Evet. Çeri domateslerimi topluyorum böyle yavaş yavaş. Evet, bugün 24 Aralık 2022 Cumartesi saat 1. Ne kadar domates varsa hepsini toplamak istiyorum. Ve balkonda bunlar sonra hepsi zaten kırmızılaracaklar. Sonra istediğin zaman kullan, ye. Kahvaltılıklarda falan. Hoşça kalın.